Ve sıra geliyor hanımlarla birlikte Nida Hanım'ın evini gezmeye sevgili izleyenler.
Merhabalar bayanlar, evime hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Gayet güzel. Temizlemişsiniz ama bakacağız şimdi neleriniz eksik.
Evet. <laughs> Mutlaka vardır.
Bayağı bir zor seçim yaptınız böyle. Ne yaptınız buralarda?
Evet, biraz işte e, ilk evlilik, yeni tecrübe, yeni eşyalar olduğu için biraz e, beyazı seçtim. Orada hata ettiğimi düşünüyorum.
Evet, lekeler.
Buradan herkese de sesleniyorum kesinlikle.
Şu koltuğun rengi şey olmuş. Açamadınız herhalde rengini.
Evet, yok, evet.
Şu rengi.
Yok, kesinlikle çok ciddi manada leke alıyor
Oturulan yerlerde değil mi?
Çünkü insanlar
dediğim gibi.
Kumaş boyası.
kıyafetleriyle de otursa.
Ha evet, yok, çıkmıyor.
Ama işte ne kadar titiz olursan ol.
Leke çıkan diye aldık ama ha, aynen.
Evet.
Salondaki gözüme çarpan en büyük kirlilik koltukların üzerindeki muhtemelen misafirlerin ve kendilerinin giymiş oldukları kıyafetlerin kumaş renklerinin geçmiş olması.
Bunları açabilirsiniz.
Dolapların çok tozlu.
Ha öyle mi?
Evet, çok
<laughs> Dün aldım
Gerçekten.
karışık.
tozu ama artık.
Çok karışık, çok tozlu.
Yani kendi düzenime göre yaptım onu. İlaç bölmem, bilgisayarımın işte şeylere en başta e, inançla ilgili kitaplar.
Evet. Yani
Burada da zeka oyunları e, serim var. C D'lerimi bu şekilde düzenledim.
çok karışık. Bir de dolapların içleri çok karışık kullanmış ve bayağı bir tozluydu.
Yani kusura bakma ama şimdi kafamı kaldırdım.
Burası da
Toz değil de orada bir lekeler var ama şu bakın şu yukarıda var ya.
Nerede?
örümcek ağ yapmış resmen bu kadar beyazın içinde.
Ay leş gibiyim.
<laughs>
Bir puan alacağım. <laughs>
Yani
A gibi.
Aynen, evet.
ya görünüşte hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor ama
Ya şöyle diyeyim.
Evet, detaylara girince.
demek inceleyince. Nida Hanım, halıların altını siliyor musunuz?
Tabii ki özellikle elimle siliyorum hatta halılarımı kaldırıp o şekilde temizlik yapıyorum.
Bak hep şeyler, kıllar mıllar kalıyor. Şu, şu, şu ufak şeyler hep insan kılı yani.
Hmm, evet kalıyor.
E bu nasıl temizliyorsunuz? Bak bakar mısınız?
İstemez öyle.
Tamam, çok zor bir seçim yapmışsınız beyazda ama yani bırakın üstüne, altında hepsi toplanmış.
Evet, çok çok zor oldu.
Fatma Hanım, sürekli bir sorun buluyorsunuz ama siz de galoşla gelmişsiniz bembeyaz bir eve.
Evet. Yani böyle bir evle karşılaşacağımı bilemiyordum.
Ama en nihayetinde yaşam süren bir yere geleceksiniz, öyle mi?
Ee, yaşam süren bir yere geleceğim tabii ki de ama yani düşünemedim. Galoş giydim ki kirlenmesin diye.
Ya da bir ev terliği olabilirdi, değil mi?
Neyle gelebilirdim? Titiz bir insan kendi terliğini veremez.
Fatma Hanım'la bir e, ayakkabı tartışması yaşadık. E, kendisi hijyen ve titiz olduğunu söylüyor. Hijyen ve titizlikse gittiği hiçbir yerde başkasına ait bir e, terliği giymemesi gerekir.
Ee, biraz çok bilmişlik yaptı sanıyorum. Durdu durdu durdu. Hiçbir şeyde kusur bulamayınca herhalde bende buldu. Sanki buraya yarışmaya değil de <laughs> defileye gelmiş gibi giyinmiş gelmiş. Ben bir yarış, titizlik yarışmasına geldim.
Demet Hanım Fatma Hanım'ın bembeyaz eve galoşlarla girmesini hijyenik bulmayınca Fatma Hanım da rakibinden geri kalmıyor haliyle.
E siz de topuklu ayakkabıyla geldiniz.
Gerekiyordu. Ben ev
Sizin bu, bunun
Temiz altı.
ayakkabısı o, ev ayakkabısı.
ne derece iyi olduğunu nereden biliyorsunuz, temiz olduğunu?
Altı temiz ev ayakkabısı.
Tamam ama siz öyle söylüyorsunuz.
Hı hı.
Dışarıda giymediğinizi nereden bileyim?
Dışarıda giymedim, ofis ortamında giydim. Altında tertemiz yaptım ve geldim.
Çünkü biz buraya temizlik için geldik.
E, Fatma Hanım evet ayakkabılarını getirseydi tabii ki daha iyi olabilirdi.
Eşofmanlarla gelseydiniz keşke.
Aynen.
E, e,
Temizlik yapacağız madem.
Yok, o kadar da değil de.
ya o kadar da keşke söyleselerdi öyle gelirdim tabii. Çünkü konsept o, temizlik, titizlik.
Ama evet, biraz dikkat etmek gerekiyor yani gideceğiniz eve göre.
Evet, sizin gibi gezmeye gider gibi gelmek önemli.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Çok şıksınız bu arada.
<laughs>
Ama yani benim galoşuma diyorsunuz Ama
Çok toz.
Ama işte temiz, en azından hijyen. Kendine ait olan bir şeyle geldim buraya.
evet.
Semiha Hanım hiç oralı değil. Araştırmacı titizliğe devam ediyor.
Ama bu şekilde bırakılmaz yani bu mum böyle.
İçeri doğru gidiyor. Evet ben evet olabilir tabii.
Hiç hoş bir görüntü değil şu anda. Bir de tersine çevirmiş koymuşsunuz yani bu böyle. Hiç hoş olmadı.
İnanın ona hesap o kadar küçük hesaplarım yoktur yani.
<laughs>
Şurada yeni aldığımız şey bile etiketini çıkartamam.
Çok bile var. Çıkaramıyorum evet.
Bunu.
Çı- evet çıkaramıyorum.
Ya bunu ben şu anda elimle yap aç çıktı.
Buyurun. Ama orada iz kalıyor. İz kaldığı için onu çıkarma.
Yok çıkardım.
İz kalmadı mı? Ay, teşekkür ederim o zaman.
Hayır.
Sağ olun.
Herhalde bu alındığından beri böyle duruyor burada.
Aa, etiketini bile biz çıkarttık yani. Teşekkür ederim sağ olun.
Televizyonun ünitesinde etiket vardı. Çok tuhafıma gitti. Çıkmıyor dedi. Elimle şöyle bir kazıdım, çıktı. Nasıl çıkmıyor dedim. Yani bu kadar titizlik, bu kadar şey. Hani şakaya vurdum. Hani yeni aldığım belli olsun diye etiketini mi çıkarmadın gibi bir izlenimde. Yani serzenişte bulundum ona.